Evet arkadaşlar, türevin geometrik yorumu ile ilgili çok güzel bir soru. Şimdi sorunun hemen çözümünü yapalım. Y eşittir a bölü x eğrisine bir d doğrusu bakın C noktasında neymiş? Teğetmiş. Burada oluşan şu üçgenin alanı 8 birim kareymiş. Buna göre a bölü x'in yani a kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar teğet olduğu C noktasına hemen şöyle bir şey diyelim. X koordinatına B diyelim. X koordinatı B ise B'yi alıp burada yerine yazarsanız Y koordinatı ne olur arkadaşlar? A bölü B olur. Şimdi biz şu teğetin eğimini nasıl buluyoruz? Önce bu fonksiyonun nesini alıyoruz? Türevini alıyoruz. Y'nin türevini alalım. A bölü x biliyorsunuz nedir? A çarpı x üzeri eksi 1'dir. Türevini alırsak ne olur? Eksi a çarpı x üzeri eksi 2. Peki bu türevinde x yerine b yazarsak bu doğrunun nesini bulmuş oluruz? Eğimini bulmuş oluruz. Hemen eğimi neye eşit diyelim? Eksi a çarpı x gördüğüm yere b yazarsam b üzeri ne olur? Eksi 2. Yani buradan eğimimiz ne olur arkadaşlar? Eksi a bölü b kare. Tamam. Eğimi de bulduk. Noktamız da belli, eğimimiz de belli. Noktası ve eğimi bilinen doğru denkleminden gidelim. Neydi? Y eksi y0 eşittir eğim çarpı x eksi x0. Hemen y0'ımız ne arkadaşlar? A bölü b. A bölü b yazdım. Eğim gördüğüm yere ne yazacağım? Eksi a bölü b kare. X eksi x0 gördüğüm yere ne yazacağım? B yazacağım. Peki. Şimdi bu doğrumuzun denklemini bulduk mu? Bulduk. Şimdi bize diyor ki bu üçgenin alanı kaç birimmiş? 8 birim kare. Şimdi ben bu üçgenin alanını bulmak için B ve A koordinatlarını bulmam lazım. Yani x eksenini ve y eksenini kestiği noktaları bulmam lazım. Peki x eksenini ve y eksenini kestiği noktaları nasıl bulacağız arkadaşlar? X'e 0 ver, y'yi bul. Y'ye 0 ver, x'i bul. Şimdi ben x'e 0 vereyim. Burada x'e 0 verirsek y eksi a bölü b neye eşit olur? X giderse bakın. Eksi a bölü b kare çarpı eksi b olur. Aa, eksi eksi ne yapar? Artı yapar. Bu b ile bu b bir tane gitti mi? Gitti. Buradan ne olur peki buranın çarpımı? A bölü b. Eksi a bölü b'yi karşıya atarsak y eşittir 2a bölü b olur. Şimdi y'yi de bulduk mu? Bulduk. Güzel. Şimdi y ekseni kestiği noktayı bulalım. Bu sefer y'ye 0 verelim. Şurada y'ye 0 verirsek ne olur? Eksi a bölü b eşittir eksi a bölü b kare çarpı x eksi b mi? Evet. Şimdi eksi a ile bu eksi a sadeleşti mi? Evet. Şu b ile şu b sadeleşti mi? Evet. Burada bir tane b mi kaldı? Burada da 1 kaldı. İçler dışlardan b ne eşit olur arkadaşlar? X eksi b'ye. Buradan x ne eşit olur? 2b. X'i de bulduk mu? Bulduk. Peki son aşama olarak ne yapacağız? Alan. Alanı kaç? 8. Yani b koordinatını biz 2b bulduk. A koordinatını ne bulduk? 2a bölü b bulduk. Bakın hiç inanamayacaksınız ama buradan çıkacak. Şimdi bu ikisinin çarpımının yarısı alanı verir. Evet. Yani 2a bölü b çarpı 2b bölü 2 eşittir 8'i mi verecek? Evet. Şu b'ler birbirini götürür mü? Evet. Şu 2'ler birbirini götürür mü? Evet. 2a neye eşit oldu? 8'e. Buradan a'mız kaç olur arkadaşlar? 4. Evet. Tam da AYT'lik bir soru. Umarım faydası olur.